Gelinir ağamı özledim. Ben bu ağa kadını hiç sevmedim. Canımdan bezdirdi ben.
Cilet gibi olsun ha. Üstüne bozuk para atıp kontrol edeceğim. Tamam. Bela! Senin çömezliğin bitti. Geç şuraya. O tek başına yapacak.
Yapacağım ben, sen görürsün. Ben sana neler yapacağım. Canımdan bezdim be.
Ne konuşuyorsun kız kaynanam gibi?
Canımdan bezdim diyorum.
Aman çok korktum. Afraya tafraya bak hele. İbriği getir bana.
Hah Bella sana diyor, ibrik diyor. Hadi gözün aydın getir ibriği.
İbrik mi?
Evet efendim, sen bekle. Sana diyorum sana. İbriği getir.
Ya ben getireyim ibri ya.
Hayır efendim. O getirecek. O yıkayacak ayaklarımı. Hadi.
Yok artık ya, bu kadar da boyu uzun değil. Ben kocamın bile ayaklarını bir kere yıkamadım. Ne diyor bu kadın? Deli herhalde. İbrikmiş. Gözüne girsin senin ibrik. Ben sana şimdi göstereceğim Anya'yı Konya'yı.
Anne sen ne yaptın?
Çok güzel yaptım, yaktım kadını. Yavaş kız yavaş, ne yapıyorsun? Yavaş yap bakayım.
Tamam hanım ağam.
Hah şöyle, yoksa yersin şunu alnının ortasına.
Anneciğim, sen biraz abartmadın mı?
Sus kız, vız vız etme. Yersin tespihi alnının ortasına. Kız çitilemesene. Güzel güzel yap bakayım. Haydi balerin gibi ellerinin uçlarıyla. Kız elimi de yaktım senin yüzünden. Canım acıyor. Üfle bakayım şuna da. Üfle. Daha. Daha dedim daha. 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 <laughs> Vallahi burası çok zevkli. Hiçbir yere gitmeyelim. <laughs>